Selim.
Anne.
Oğlum iyi misin?
Anne boş ver benim. Babam nasıl? Anne doğruyu söyle bana.
Hayati tehlikeyi atlattı ama pek iyi değil.
Ne diyorsun, geleyim mi ben?
Sana ne yapacağını ben söylemeyeceğim Selim. Kendi hakkında sen karar vereceksin. İster gel, ister gelme. Olan oldu zaten.
Allah kahretsin gazeteciler. Ver şunu abla ver.
Kapatmak zorundayım.
Anne dur, kapatma anne.
Hadi çabuk içeri girin hadi.
Sesini duydum ya. Kendine iyi bak oğlum. Çok öpüyorum.
Abla ver şunu, girin içeri hadi çabuk. Bana bak. Sakın bir aptallık yapayım deme. Sakın, sakın buraya gelmeye kalkma.
Benim oraya gelmem lazım. Babamı görmem lazım.
Ya gelsen babanı göremeyeceksin zaten. Seni hemen hapse tıkacaklar. Sık dişini, orada kal. Bizden haber bekle. Sakın ha başka bir şey yapma. Yine gazeteciler doluşmuş kapıya. Dışarı çıkmaya kalkmayın. Çıkacaksanız da arka kapıdan gidin. Efendim?
Haberleri izliyor musun?
Objektiflere takılan bu görüntülerdeki konuşmalar sayesinde zanlı Selim Yaşaran'la temas halinde oldukları ispatlandı. Soruşturma boyunca Selim Yaşaran'ın nerede olduğunu bilmediklerini ifade eden aile üyelerinin bu gelişmeden sonra yapacağı açıklama merak konusu. Muhabirimizin haberini ihbar kabul eden savcılık makamı şu an Münir Telci ve Perihan Yaşaran hakkında soruşturma başlatmış bulunuyor.